İki ay gözüm görmedi ya.
İyi, memnunsun yani, bir sıkıntı yok.
Çok memnunum hocam senden.
Kendi işlerini göremeyen, öz bakımını yapamayan bir hastamızdı.
Allah'ım dedim şunu bir göreceğim mi? Dünyayı hani bir görürsen dedim ya. Denizin ortasına bakacağım dedim ya.
Samsun'da yaşayan elli yedi yaşındaki Nargül Duman, iki gözünün görme yetisini kaybetti. İki ay boyunca dünyası kararan hasta, göz hastalıkları uzmanı doçent doktor Emrah Kan'ın yaptığı katarak ameliyatı ile ışığı gördü.
Burada çok bir problem yok. Göz arkası da güzel. Çok çok yoğun katarakla başvurdu. E, maalesef bu pandemi sürecinden dolayı bu ameliyatlarını evden çıkamadığı için geciktiren bir hastamızdı.
Şu an nasıl görüyorsun görüntü kaliten?
Çok güzel. Ben hocamı gördüm burada ilk açınca da ben bir şey istemedim.
elli yedi yaşındaki Nargül Karaduman, pandemiden duyduğu kaygıdan dolayı hastaneye gitmekte geç kalınca gözlerinde oluşan kataraktan dolayı neredeyse yüzde yüz oranında görme kaybı yaşadı.
E, bu şekilde bize başvurdu. Başvurduktan sonra da burada katarak ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik.
Hani bir ihtiyacımı göremedim, bir şey yiyemedim. Bir hani kızım yani o yaptı her şeyi göremedikçe gönlüm evde yani şey yaptım yani. Hani bir insanın sesini işitiyorum, göremiyorum. Allah'ım dedim şunu bir göreceğim mi? Dünyayı hani bir görürsen dedim ya. Denizin ortasına bakacağım dedim ya. Gerçekten yani.
Nargül Karaduman, Medicana International Samsun Hastanesi'nde görev yapan doçent doktor Emrah Kan'ın yaptığı katarakt ameliyatı ile iki ay aradan sonra tekrar görmenin mutluluğunu yaşadı.
E, şu anda da gayet iyi durumu. Görmeleri yüzde yüz seviyesine çıkmış durumda. Ameliyatın üzerinden henüz daha beş gün geçmiş olmasına rağmen kendisine sağlıklı günler diliyorum.
Önce bunları gördüm ben. Gerçek diyorum ha. Tekerlekli sandalye gidiyorum daha sonra kızıma. Göremedim elim böyle. İnsan bana tokar diye hani <laughs> bunda ben iki kişi koluma giriyor. Ben böyle yapıyorum yine. Yani zor geçirdim yani.
Ne olursa olsun yani tabii ki pandemi süreci yaşlı hastalarımızı zorlayan bir süreç, fakat göz hastalıklarını da ihmal etmemeleri çok önemli. Çünkü maalesef bazı göz hastalıkları artık e, geç kalındığı zaman tedavisi olmayan, geri dönüşü olmayan bir grup hastalıklar bulunmakta. O açıdan buradan özellikle yaşlı hastalarımıza bir e, tavsiye niteliğinde e, hastalıklarınızı ne olursa olsun çok fazla ihmal etmeyin.